Dalaman Müteahhitler Birliği Derneği'nin açılışını yaptık. İnşallah bundan sonra sektörel sorunlarımızı bu çatı altında çözüme kavuşturacağız ve Dalaman için e, hayırlı projelere imza atacağız inşallah. Bizim dernek olarak sloganımız şu: e, daha yaşanılabilir, daha modern, daha estetik bir Dalaman için çalışıyoruz, çalıştık, çalışıyoruz. Güncel inovasyonlarla çalışmaya devam edeceğiz inşallah. E, bu e, duygu ve düşüncelerle katılan herkese e, teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Özellikle basın medya mensuplarına. E, İnşallah kurduğumuz bu dernek hayırlara vesile olur. E, hem ülkemiz hem şehrimiz adına. Teşekkür ederim.
Derneğin şeyi yok.
Anlayışı farklı değil. Ama şu anda birlik beraberlik içerisinde vermeyeceğiz, başkanımız edeceğiz.
Aynı çatı altında beraber.
Evet, amaç o yani.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sağ olun. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Şeref ederim. Başkanım, teşekkür ederim.
Görüşürüz başkanım.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Hepinize hayırlı olsun.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Ben eleman olsaydım ilk önce sizinle çalışmayı isterdim.
Teşekkür ederim. Yine de beklerim.
Elemanlar kendinizden çok düşünerek.
Görüşürüz. Sayın Kaymakamım. Sayın Kaymakamım.
Dalaman'da Müteahhitler Birliği Derneği açtık. Dalaman'da daha güzel inşaatlar, sağlam inşaatlar olsun diye öyle bir derneğe e, karar verdik. Ve e, işlerimizi takip, bireysel olarak takip edemediğimiz için e, dernek altında her şekilde e, e, takip etmemiz için daha kolay bir şekilde yapmamız gerekiyordu. O şekilde derneğimizi kurduk. Teşekkür ederim size.
Muğla'ya doğru dönüşe geçelim. Hayırlı olsun. Bakalım abi, telefonlaşırız.